Sosyal medya mahkemelerinden yorulduk. Malatya'daki olayla ilgili birazdan valiliğimiz açıklama yapacak. Olayı tüm yönleriyle adli ve güvenlik birimlerimiz tetkik ediyor ve tecavüz bulgusu yok. Ailesi var, çocuk var, yeter artık şeklinde paylaşıyor mesajını İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Değerli izleyenler, şimdi herhangi bir olaya ilişkin kişilerin yaşayacağı hassas durumda çok da fazla aslında düşünülmeden yorumlar yapılabiliyor. Bu konularla ilgili olarak aslında doğru yanlış bilgiler paylaşılabiliyor. Çok fazla açık ayrıntılara girilebiliyor. Bu daha sonrasında olayı yaşayan kişilerin hayatına da olumsuz etkilerde bulunabiliyor. Bu oldukça önemli. Şimdi bu noktada bu sosyal medyayı kullanmak noktasında aslında biz neye dikkat etmeliyiz, neyi yanlış yapıyoruz? Bu konu özelinde sizin değerlendirmeniz ne olacak?
Evet Nihan Hanım, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Seste bir sorun yok herhalde, değil mi?
Hayır, gayet güzel duyuyoruz.
Gayet iyi sesim.
Buyurun.
Peki, şimdi efendim Süleyman Soylu Bakanımız Sayın Soylu gerçekten çok haklı bu serzenişinde. Maalesef artık bu tür konular öne alınamaz biçimde ve sosyal infial oluşturacak şekilde her geçen gün farklı bir olayla karşımıza çıkıyor. Bu en başta bir kişilik hakkı ihlalidir. Çünkü orada gördüğüm kadarıyla haberde bir toplumu, bir köyü linç etme, itibarını yerle bir etmeyle ilgili bir şey. Şimdi bu tabii sosyal medya artık bizim sanal hayatımızın bir parçası. Maalesef bu konuda çok fazla dengeli gittiğimiz söylenemez. Yani sanalla real, gerçekle yapay olan hayat arasındaki çizgiyi biraz ipin ucunu kaçırmış vaziyetteyiz. Burada insanlar bir sanal özgüven, sanal narsisizm, sanal kendini abartma dediğimiz, kendini büyütme dediğimiz bir olguyu yaşıyorlar. Kuşkusuz bunun kitlesel ve politik nedenleri olduğu gibi bireysel nedenleri de var. Önce isterseniz kısaca bireysel neden insanlar bu tür bir yanlış manipülasyona başvurur veya bilgiyi analiz etmeden, gerçekliğini test etmeden paylaşırlar. Onun üzerinde duralım. Temelde bunlar saldırganlık içgüdüsü. Yani aslında baktığımızda Nihan Hanım bu tür haberleri yayanlar, ortaya çıkaranlar, bunun üstüne deyim yerindeyse mal bulmuş mağribi gibi atlayan, yani o haberi yayma ve onu şuyu vukuundan beterdir hale getirme noktasında istekli davranan kişilerin aslında temelde baktığımızda Zorbaca davranışlara maruz kalan, kendileri istismara uğramış ve bir şekilde toplumdan, insanlıktan ve işte maalesef hükümetimiz bu konuda çok yıpratılıyor. Sistemden, yönetim sistemlerinden intikam almaya varacak kadar ilerleyen bir artık insanlık problemi haline gelmiş bir durumdan söz ediyoruz. Temelde bu kendisi de kötü davranışlara maruz kalmış insanların, bununla ilgili araştırmalar %30, %40 düzeyinde bu tür negatif haberleri yayan, iftira, itibar suikastı yapanların kendilerinin çocukluk yıllarında %30, %40 civarında hep olumsuz bir erken çocukluk deneyimi yaşadığını gösteren bulgular oldukça fazla. Burada yine bir linç psikolojisi. Bakın şimdi sosyal medya biliyorsunuz algoritma kullanıyor ve siz zannediyorsunuz ki o dünyada herkes benim gibi. Hayır, bu çok ciddi bir yanılgı. Belki çok küçük bir azınlıksınız ama internet size sizin gibi olanları karşınıza çıkarıyor. Ve orada bir yapay, bizim aslında şey dediğimiz sosyal medya kabarcığı dediğim, yani aslında öyle değil ama olayı bize sosyal medyada manipüle ederek sunuyor ve bizi sahte bir gerçeklik algısı içerisine itiyor. Biz de zannediyoruz ki herkes bizim gibi düşünüyor. Deyim yerindeyse aslında gaza geliyoruz. Ve böyle olunca bir haberin gerçekliğini test etmeden normal şartlar altında karşımızdaki insanla konuşurken günlük bir etkileşimde asla kuramayacağımız cümleleri, asla yapamayacağımız açıklamaları işte sosyal medyada rahatlıkla argo düzeyinde, hatta hakaret, küfür düzeyinde rahatlıkla yapabiliyoruz. Doping etkisi oluşturuyor bize aslında sosyal medya. Ve bir bakıma günlük hayatta kayda değer bir gelişmesi olmayan, günlük hayatta bir katkısı, üretkenliği olmayan insanlara baktığımızda burada daha yoğun bir biçimde aslında kendini değerli hissetme, özdeğer hissetme şeyi olduğunu, isteği olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu çok net söylenebilir. Artık bu bir karakter problemidir.
Hı hı.
Çünkü hiçbir insan karşıdaki insana Nihan Hanım kolay kolay iftira atamaz, olmayan bir şey varmış gibi sunamaz.
Hı hı.
Burada gerçekten ciddi bir patoloji var ve biz aslında şuna dikkat etmemiz lazım Nihan Hanım. Toplumumuz efendim ne kadar bu noktaya gidiyor? Bunu biz ne kadar normal görüyoruz? İşin kötü tarafı bu. Norm haline gelirse bu sosyal medyadaki iftiralar, karalamalar, işte hükümeti yıpratmalar, insanların geleceklerini şey yapmalar. Bakın bugün intihar edenler olduğunu duyuyoruz sosyal medyadaki itibar kaybından dolayı. Aslında bunun ciddi yaptırımları, yasalar hazırlanıyor. Fakat ben bu konularda evet, herkes özgürce düşüncelerini, görüşlerini paylaşsın, orada yorumlar yapsın, insanlığa faydalı olacak bilgileri paylaşsınlar ama Bir insanın, bir toplumun, bir kitlenin, bunu sadece insanlarla ilgili yapmıyorlar ki, mesela kurumlarla ilgili yapıyorlar. Şu kurumda şu var dendiğinde, yani aynen bir deli bir kuyuya taş atmış, 40 akıllı çıkarmak için uğraşmış da becerememiş durumunu yaşıyoruz. Ondan sonra basit bir özür, efendim çok böyle cılız tonda çıkan bir kusura bakmayın şeyiyle bu iş geçiştiriliyor.
Şimdi aslında bir önemli nokta daha var.
Maalesef bu norm haline geliyor.
Şimdi daha çok bu özel konularda, mesela kadın cinayeti, çocuk istismarı ve taciz iddiaları gibi konularda yorumlar paylaşılıyor sosyal medyada.
Evet.
Ama gerçekte çok da fazla bir tepki gösterilmiyor. Yani gerçekte aslında bu durumların önüne çıkmayı belki de hızlandıracak bir takım girişimlerde bulunulmuyor. Sadece o bir yorum olarak kalıyor, bir hashtag olarak kalıyor bu istismara uğrayanlar ya da cinayete kurban gidenler. Şimdi bunun topluma nasıl bir yansıması oluyor ya da bu yaşanan durumların, bu yorumların toplumdaki etkisi ne oluyor? Bununla ilgili olarak da son olarak söylemek istediklerinizi alalım.
Şimdi Nihan Hanım, gerçekten doğru bir konuya temas ettiniz. İnsan, Zeigarnik efekt denen bir şey vardır psikolojide. Yani biz yolda yürürken sağlam taşlar, kaldırım taşları aklımıza gelmez. Bir tane çatlak bir kaldırım taşı varsa onu hatırlarız. Veya bir lokantaya yıllardır gidiyoruzdur. Yediğimiz güzel yemekler değil, en son yediğimiz kötü yemekten dolayı biz orayı öyle hatırlarız.